Herkese selamlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle Roblox'ta Duhu'nun zindanından kaçıyoruz. Hadi başlayalım. Evet, Duhu'nun zindanı burasıymış. Hmm. Burada bir aparat var. Çekmemi söylüyor. Sular damlıyor. Bu ne yapıyor ya? Buradaki kılıç baltayı alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Anladım. Anlıyorum hocam. Çekiyorum bunu aşağıya. Oo, zindanlardan kaçacağız. Hadi bakalım. Bu ne? Bunları alamıyorum. <clears throat> Şuraya basabiliyor muyuz? Bastık. Süper. Gizli geçitler. Bu maymun kim ya? Allah Allah. Bir yerden tanıdık geliyor ama. Yani nereden geliyor bilmiyorum. Allah Allah. Allah Allah. Çözemedik. Hadi gidelim şuradan. Oyunun acayip bir şarkısı var ya. Abi şu oyuna şarkı koymayın. Moral. Yani şarkı koyuyorsan kapatma tuşu koysan mı oyun acaba? Bu ne ya? Lav mı bu? Lavmış. Gidiyorum. Bu da ne? Aman Allah'ım. Oo, kılıç. Ulan gel lan buraya. Gel lan buraya. Kılıcım bende kalsın. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Garip bir sesler geldi de etraftan. <coughs> Oluyor. Oha. Lan! Bu... Ay! Burada mısın? Bu bana saldırıyormuş lan. Ben de kaçıyor. O pırtlıyor. Pırt yapıyor. Bas, bas şuna, bas şuna. Açıl, açıl. Iy. Ağlıyor. Oo. Lan kalk lan ayağa. Ayağa kalk. Buraya bak, yemeklere bakar mısın ya? Abi yediği yemeğe bak. Hayvan tek kişi bunları yiyor ya. Bir de ağlıyor şu an. Bak bak bak. Allah! Bu kimmiş ya? Korktum ha. Hiç beklemiyordum oradan birisinin çıkacağını. Her neyse. Aman aman gelme bana. Şuradan aşağı düşüyorduk. Düşmedik. Bu oyunda arkadaşlar şu an videoyu durduruyoruz. Tabi ben durursam olmaz. Siz beni dinleyin, sonra durdurun. Bak, aşağı kaydır. Beğeniye bas. Abone ol. Biraz daha aşağı kaydır. Yorum at. Tamam mı? Sana diyorum. Oradaki. Sen sen. Yuhu. Kimse var mı?
Beni duydun galiba. Abone oldun galiba. Kaç şuradan. Devam et. Devam et. Şimdi şuradan bak bak kafasını yaptırmış. Her tarafa kafa yaptırmış ha. Allah düşürdüm. Oğlum nasıl bir zindan? Bu ne be? Oğlum sanki helikopter sesi geliyor. Teleport attırdı bizi. Bu ne? Diyet süper mega kader ışığı. Ha, iksiri. Şekersiz. Allah! Aa! Bu ne oğlum? Bu, bu neymiş lan? Bu çok hızlı ya. Ben bir tane daha alayım şundan. Arka, arkadaş. Arkadaş bu ne? Oğlum bu ışınlıyor bildiğim bu. Hayır. Bu çok iyiymiş ya. Bir kere düştük değil mi ya? Tüh. Ah be, ben bundan bir tane daha istiyorum. Bu çok iyiydi ya. Ben buna bayıldım. Ne güzel koşuydu lan o. Harbiden iyi yapmışlar. Bu ne? He. He. Dur lan, yenileme. Şunları al. Şu demirlerle şöyle yol yapacağız. Hiç sevmiyorum. Şu demirleri sevmiyorum oyunda ya. Allah. Alalım. Şunu da ver. Muhtemelen üç tanesi yeter ama. Olsun. Bakacağız. Bak bu adam gorilleri, hayvanları seviyor galiba. Bayağı seviyor galiba. Anlamadım. Sen bir gel. Sen bir gel hocam. Şuradan yardırıyorum. Bu kadar mıydı lan? Başka yok mu arkadaş? Bir dakika. Telefonun sesini kapatalım. Aa, başka yokmuş. Düğmeye basıyor. Oha. Asansör şarkı sesi var burada da <coughs> tabii duyamıyorsunuz siz. Na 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 na. Peki bu... Oy geldim. Ne oluyor lan? Kırılma sesleri. Efekt veriyorum ben doğru. E ben demirle geliyorum ama. Normal mi? Ben demiri oyun sonuna kadar götürmeyi planlıyorum aslında. Allah. Demirimi geri verin bana. Demirimi geri ver. Ekmeğimi bana ver. Geç abi. Şimdi bakıyoruz. Ne oluyor? Şarkı. Oo, uyuyor. What? Oğlum mutant mısın sen? Çekil lan. Baban senden daha küçük. Çekil. Oha, yer yer hayır. Şş, oyun yok, oyun yok, oyun yok. Bas bas bas. Aç açıl.
Öldük. Nerede lan o çocuk? Aa, ağlıyor orada. Seni velet seni. Beni oradan geçirebilecek mi peki? Lan baban da böyle ağlıyor. Çık. Çık. Çık şuradan. Şımarıklar. Şımarık velet. Ay ben bu, bu burayı bir bildim bak ya. Ama gerçi bu ondan değilmiş. Oh, su sesleri. Gıcır gıcır. Sanki biri yukarıdan çiş yapıyor yani. Nasıl su sesi arkadaş? Oh, burada da var. O ne ya? Oyunun dışını görüyorum. Oo, buradan bayağı aşağı iniş var ha. Hop şuraya. Hop da buraya. Buradan da buraya. Buradan yardırıyor muyuz? Allah. Bu nasıl yardırma oğlum? Lan yavaş. Ya. Oo. Ben galiba oyunun sonuna gittim ha. Böyle bir şey. Tam da içeri girdim. Kalk ayağa. Bir şeyin yok. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Şunun üstüne çıkabiliyor muyuz? Yok. Bir alev alsaydık. Peki buralarda birisi var mı? Sanırım önümde bir çocuk var ama nerede? Bu ne? Hayır. Aha. Çatışma mı? Şu brokoliyi alınca ne oluyor? Ne oluyor? Aha. Brokoli. Öl lan. Öl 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 öl. Ee, canı gitmiyor. Aa, bunlar geliyor. Brokoli sevmiyor bunlar. Bunlar brokoli sevmiyor. Olan. Brokoli. Fight. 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 Brokoli. Vur. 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 Brokoli. Brokoli fırlatarak adam öldürüyorum. Ben bunu hayatımda hiç yaşamadım herhalde. Bu oyunda yani. Şarkı da bir acayip. Aa, yendim. Yendim. Hayırdır lan size? Ha? Bu kadar mı? E buradan nereye gidiyoruz? Bir şey diyeceğim. Nereye gidiyorum? Şuradan mı gidiyorum? Bu çocuk ölüp ölüp duruyor ya. Yazık günah. Galiba buradan çıkacağız. Hop. Merhaba. Aha. Helikopterim de gelmiş. Helikopter. Oo, cır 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 cır. Binelim abi. Helikopteri kullan. Ne diyorsun ya? Oğlum helikopter niye yerden gidiyor? Allah Allah. Helikopter dediğin yukarıda gitmez mi arkadaş? Lan oyunu bitirdim mi? Aa, ne kadar hızlı bitirdik ya. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Çok hızlı bitirdim ya. Dur bakayım yukarıda ne varmış. Heykelimi asmışlar da galiba.
Anladınız. Heykelimi ya işte abi bunun daha büyüğünü yapmamız lazımdı ya. Şuralarda bir iki tane ondan var. Evet. Bu kadar ba- basit. Ne oluyor lan? Oo, ben hızlı gidiyorum. Hop. Allah. Evet. Bir oyunun daha sonuna geldik. Roblox maceraları hızını kesmeden devam ediyor. Kanalımıza abone olup bize destek vermeyi unutmayın. Buraya kadar izlediysen izledim yazmayı unutma. yirmi dokuz yirmi dokuza göndermeyi unutma. İzledim yazıp yirmi dokuz yirmi dokuza çiple. Neyse. Kendinize bakın. Hoşçakalın.